Yüz bir şubemizin değerli şubecileri, genel maden işçileri ve şahsım adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar.
Ne oluyor lan, kim düştü?
iki bin yirmi üç yılının hepimize sağlık, huzurlu, mutlu, kazasız ve belasız bir yıl olmasını diliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bugünlerde gündemimiz bir bir itibarıyla toplu sözleşme sürecine girdi. Bu süreci hem anlatmak için size buradayız, hem bir merhaba demek için buradayız. Aynı zamanda da toplu sözleşme uzmanı arkadaşımızı size buraya getirdim. Sizin kafanızda olabilecek soru işaretlerini veya sormak istediğinizi Facebook'larda, gazetelerde, sosyal medyalarda yazan birçok şeylerle ilgili bize sormak istediğiniz, soracağınız, merak ettiğiniz, üstüne basa basa söylüyorum. Kuyu dibine indiğinizde, kafeste inerken, iş yerinde çalışırken veya kahvede otururken, pasoya bindiğinizde ne merak ediyorsanız genel maden işçileri olarak biz, yöneticileri, temsilcisi, delegesi hepsi size burada sorularınıza cevap vermek zorunda, sizi bilgilendirmek zorunda. Genel Maden İş burada. Ben buradayım. Geldiğim günden beri ayağınıza taş değmesin diye elimden ne geliyorsa teşkilat için elimden ne geliyorsa yapmaya gayreti içerisinde olan bir arkadaşınızın, kardeşinizin. Her zaman da şunu dedim. Artık demeyelim mi? Biz maden işçisinin emrinde, onun istedikleri taleplerin her zaman emrinde olacağız. Onların istediğini yapacağız diyor.
İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika! İşte başkan! İşte sendika!
Biz, biz burada birbirimizi yer, yerken ufak tefek şeylerden işçi açıklarını kaçırıyoruz.
Lavarımız yok. Lavarımızı kaçırıyoruz. Üretimle ilgili sıkıntılarımız var. Onu kaçırıyoruz. Zonguldak'ın bir sürü sorunu varken biz birbirimizin kimin kaşı, kimin gözü kara, efendim şurada ne olmuş, doldurduğumuz yere kimsenin konuştuğu yok. Ama boş kalan bir parmak bir yer varsa eleştirmek için, birbirimizi yemek için, birbirimizi kırmak için de uğraş ve çaba içerisindeyiz. Bizim gücümüz birliğimizden, beraberliğimizden gelir. Biz dik durduğumuz müddetçe haklarımızı alırız. Bugün de başlayan bir bir itibarıyla toplu sözleşmede hem sözümüz duyulsun, hem aynı zamanda sizlerin ve bizlerin istediğimiz haklı taleplerin en iyi şekilde olması için mücadele edeceğimizi, bunu tüm maden işçisi kardeşlerimiz havzada bilsin, tüm maden işçileri de bunu bu şekilde bilsin.
Dik dur, eğilme, madenci seninle. Dik dur, eğilme, madenci seninle.
Hepinizden Allah razı olsun. Ben